Ana arıtma binası, bütün makineleri sistemleri, elektrik sistemleri, dozlama sistemleri komple. Burada bizim RO sistemimiz, buradaki her membran sistemi besleniyor. Basınçlı bir sistem bu. Havası, ön tarafta depomuz, giriş, ana giriş depomuz, hamsi depomuz. Hamsi depomuzdan su giriyor. Oradan besleme pompalarıyla ultrafiltrasyon sistemimiz besleniyor. Oradan reverse ozmoz sistemimize geliyor. Degazana besleme depomuza gidiyor. Şehir besleme depomuza. Oradan da büyük pompalarımız var, basınçlı pompalar.
Bakanımız Sayın Murat Kurum'un da ifade ettikleri üzere bir ayağımız hep deprem bölgesinde olacak. Biz de İller Bankası olarak deprem bölgesini ilk günden maddemiz haline getirdik. Sayın Cumhurbaşkanımız ve Sayın Bakanımızın da ifade ettikleri üzere İller Bankası olarak depremin ilk anından itibaren tüm unsurlarımızla, tüm çalışma arkadaşlarımızla beraber deprem bölgesindeki faaliyetlerimize başladık. Şu anda da 7/24 esasına dayalı olarak aralıksız bir şekilde faaliyetlerimize devam ediyoruz.
Reverse ozmoz sisteminin önde bir tane ilk besleme Pompaları var. Besleme pompaları suyu besliyor bu pompalar.
Çalışmalarımızı şöyle bir örnekle somutlaştırmak istersek, Türkiye'nin çevre uzunluğu yaklaşık 11 bin kilometre. İller Bankası'nın deprem bölgesinde yapmış olduğu çalışmalarda bunlar da ağırlıklı olarak içme suyu, kanalizasyon ve yağmur suyu hatları olarak ifade edebiliriz. Bu altyapı çalışmalarında toplam uzunluğu yaklaşık 11 bin kilometreye tekabül ediyor. Yani şunu söyleyebilirim, Türkiye'nin çevresini bir tur atacak kadar bir altyapı faaliyeti devam ediyor deprem bölgesinde.
Peyzaj düzenlemeleri Genel Müdürüm bütün çevre düzenlemelerini
Şehirlerimizi geleceğe hazırlamak anlamında ciddi bir finans çalışması yaptık. Finans diplomasisi işlettik. Bu noktada uluslararası finans kuruluşlarından deprem bölgesinde kullanılmak üzere, altyapı çalışmalarında kullanılmak üzere yaklaşık 96 milyar TL'lik bir bütçe oluşturduk. Kendi iç finansman kaynaklarımızla birlikte toplam bütçemiz 104 milyar TL'ye ulaştı. İçme suyu, kanalizasyon, yağmur suyu, arıtma tesisleri olmak üzere tüm bu çalışmaları İller Bankası eliyle yürütmekteyiz. Depremzede kardeşlerimiz hiç merak etmesin. Devletimiz çok güçlü. Tüm birimleriyle, şehirlerimizi alt ve üst yapılarıyla afetlere karşı dirençli, çevreci, enerji verimli, yemyeşil ve sıfır atık konseptine sahip bir şekilde ayağa kaldıracağız inşallah.